Tasavvufçuların bazı medreselerinden bahsetmek istiyorum size. Üç tane tasavvufçulara baktığınız zaman üç tane medrese ortaya çıkmış. Yol nasıl ki Hanefi mezhebi var, Şafii mezhebi var, Maliki mezhebi. Bunlarda da tasavvufta bazı medreseler var. Kendilerini ayrı bir ekol olarak kabul edilen bazı medreseler var. Bu medreselerinden bir tanesi <clears throat> Medresetül Keşfi vel Marife denilen keşif ve marifet medresesi. Keşif yani bir şeyi keşfetmek. Marifet bir şeyi bilmek. Bunlar da diyorlar ki bu medresenin özelliği. Bunlar diyor ki akıl marifeti ve hakikati bulmakta kafi değildir. Akılla bilinmez. Marifet ve hakikati bilmek akılla bilinmez diyorlar. Bilakis kişi kendisini alıştırıp, kendisini bazı şeylerde alıştırıp, misal çok az uyumak, çok az yemek, kendisini alıştırdıktan sonra gözünün önündeki perde kalkıp cehalet ortaya gider ve hakikat kendisine zuhur, zahir olur diyorlar. <clears throat> Yani diyorlar ki kısacası akılla, ilimle falan bunlar bilinmez. Hakikat, ilmi ledunni, gizli ilim, bunlar kendini alıştırmakla bilinir. Nasıl alıştıracaksın? Az yiyeceksin, az uyuyacaksın. Bazı tabi bunların metotları var. Yaptığın zaman gözünün önündeki, kalbindeki perde kalkar ve hakikati görmüş olursun. Ledunni ilmi almış olursun. Gizli ilimleri almış olursun. Bu medresenin en büyük imamı, en bariz imamı kimdir? Ebu Hamid el-Gazali. İmam Gazali dedikleri keşif medresesi. Gazali bu medreseyi ortaya çıkarmıştır. Gazali İhya Ulumuddin isimli kitabında der ki hakikate ulaşmak yolu nasıldır der. Hakikate ulaşmanın yolunu şöyle açıklar. Evvelen binqita'i alaikid dünya bil kulli diyor ki önce bütün dünya ile alakanı keseceksin diyor. Hakikate ulaşmak istiyorsan. Ve tefriğil kalbi minha, kalbini dünyadan arındıracaksın. Ve bi kat'il himmeti anil ehli vel mali vel veledi vel vatan, vatandan, çocuktan, maldan, ehlinden himmetini, kalbini keseceksin. Bütün bunlardan kalbini boşaltacaksın. Ve anil alemi vel vilayeti vel cah ve anil alemi vel vilayeti vel cah. Ve aynı şekilde ilimden, velayetten ve cahdan, mertebeden bütün kalbini soyunduracaksın. Bel yasiru kalbuhu ila haletin yestevi fiha vücudu şey'i ve ademu. Bilakis kalbin, bunu yaptığın zaman kalbin öyle bir hale gelecek ki yok olmasıyla var olması aynı olacak. Tabi bütün bunlar felsefi şeyler. Kalbi yok olmasıyla var olması aynı bir dereceye gelecek. ثُمَّ يَخْلُو بِنَفْسِهِ فِي زَاوِيَةٍ مَعَ الْاِقْتِصَارِ عَلَى الْفَرَائِدِ وَالرَّاتِبِ. Sonra kendisini bir zaviyeye kapatacak. Bir zaviyeye, bir mağara veya küçük eve kapatacak ve burada da sadece farzları ve ratip sünnetleri kılacak. Başka sünnet kılmayacak. Ve yeclisu fârigal kalbi. Kalbi boş olarak oturacak. Ve lâ yuferriku fikrahu bi kıraatil Kur'an. Kalbini Kur'an'la iştigal etmeyecek. Kur'an okumayacak yani. Ve lâ bitteemmülü fi tefsir. Tefsire de bakmayacak kalbi. Yani tefsire, Kur'an'ı düşünmekle de falan uğraşmayacak. Ve lâ yektubu hadisen ve lâ gayr. Ne hadis yazacak ne de başka şey yazacak. Başka ilimlerle uğraşacak. Hakikat ancak böyle ulaşılır diyor Gazali. Sonra diyor ki فَلَا يَزَالُ بَعْدَ جُلُوسِ فِي الْغَلْبَ. Halvette kalacak ve Allah Allah diliyle Allah Allah diyecek diye bazı şeyler zikrediyor. Sonra diyor ki kendisini az sonra göreceğiz yine. Diyor ki Gazali El halvetu la tekunu illa fi beytin muzlim. Diyor ki halvet, yani tek kalma, karanlık bir odada olacak. Mecbur karanlık olması lazım. فَاِلَمْ يَكُنْ لَهُ مَكَانٌ مُظْلِمْ فَلْيُلْقِ رَأْسَهُ بِجَيْبِهِ. Diyor ki eğer karanlık bir oda bulmazsa diyor elbisesinin üzerine örtsün. اَوْ يَتَدَسَّرْ بِكِسَاءٍ اَوْ إِبْرَازٍ فَفِي مِثْلِ هَذِهِ الْحَالَةِ يَسْمَعُ نِدَاءَ الْحَقِّ وَيُشَاهِدُ جَلَالَ الْحَضَرَةِ الْبُوبِيَّةِ. Sonra diyor ki eğer karanlık değilse elbisesinin üstüne atacak, başka örtüler atacak diyor. Bu durumda diyor eğer böyle olursa, halvette kalırsa hakikati keşfedecek ve Rabbin sesini duyacak gibi bazı sapıklıklar <laughs> zikrediyor. Mesela aleyhi.
Diyor ki tabi bütün bunlar hakikatin sesini demiyor. Melekler vahiy indiriyor falan. Bunu demiyor. Fakat diyor ki kalplerine özel ilimler geliyor diyor. Allahu Teala'dan kalplerine özel ilimler geliyor diyor Gazali. Tabi bu demek ki keşif ve marife medresesi. Keşifin yolunu takip edenler. Bunun en bariz şahsı kimdir?
Gazali.
Gazali'dir. Tabi ikinci medrese kardeşler, bu da Vahdetül Vücud medresesi. Vahdetül Vücud medresesi. Bunun en bariz örneği kimdir?
İbnül Arabi.
İbn Arabi'dir. Vahdetül Vücud'un kurucusu, müdafacısı, ortaya çıkaranı. Tabi daha Zinnun el-Mısri ortaya ilk bu şeyle gelmişti. Fakat bu ortaya çıkarıyor. Yazıyor, kitaplar yazıyor. İbn Arabi'dir. İbn Arabi diyor ki وَقَدْ ثَبَتَ عِنْدَ الْمُحَقِّقِينَ اَنَّهُ مَا فِي الْوُجُودِ اِلَّا اللّٰهِ. Muhakkikler, ilim ehli, hakikati bilenleri şöyle biliyor. Hakikati bilen alimler diyor, şunu biliyor ki vücutta, alemde ancak bir hakikat vardır. O da Allah-u Teala'dır. وَنَحْنُ اِنْ كُنَّا مَوْجُودِينَ فَاِنَّمَا كَانَ وُجُودُنَا بِهِ. Biz olsak, mevcut olsak dahi biz Allah'la birlikte mevcuduz. فَمَا ظَهَرَ مِنَ الْوُجُودِ بِالْوُجُودِ اِلَّا الْحَقِّ. Bizim mevcut olmamızla ancak Allah, hak mevcuttur. فَالْوُجُودُ الْحَقُّ وَهُوَ وَاحِدٌ. Hakikat ancak bir tanedir. فَلَيْسَ ثَمَّ شَيْءٌ هُوَ لَهُ مِثْلٌ. Onun gibi hiçbir şey yoktur. لِأَنَّهُ لَا يَسْعَ يَكُونَ. Ala kulli hal böyle felsefi şeyler diyor yani İbn Arabi. Üçüncü medrese kardeşler, Medresetül İttihad vel Hulul. Hulul medresesi. Bunun en bariz şahsiyeti kimdir? Hulul Hallac.
Allah
Hallaç'tır. Vahdetül vücudla hululun arasındaki fark nedir?
kendine
Hulul Allah bir şey girdi diyorlar. Vahdetül vücud ise Allah o şeyin ta kendisidir diyorlar. Anlayabildiniz mi? Bir damla su suya karıştığı zaman ne olur? Yok olur. Ha, vahdetül vücud bu. Bir damla yağ suya karıştığı zaman ne olur? Yok olmaz ama içine girer. Hulul budur. Diğeri ise vahdetül vücuttur. Bunun en bariz örneği ise alakülhal bu medresenin, hululcuların en bariz şahsiyeti ise Ebu Mansurul Hallac'dır. Kendisi Hint ve Yunan felsefesinden etkilenmiş. Ben hakkım, cübbemin içinde ancak Allah var gibi sözleri olan şahıstır. Kendisi zamanın alimlerin ittifakıyla idam edilmiş bir kişidir. Dolayısıyla tasavvufun üç tane bariz önemli medresesi vardır kardeşler.